Ne yapacaksın şimdi?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum ne demek abi ya. Git eve, al Aslı'yı. Bir doktora götür. Hayatında dinleyip dinleyebileceğin en güzel sesi dinle. İkinize de iyi gelir.
Sen ne yapacaksın?
Aynı. Aynı. Devam. Operasyon sonrası temizlik.
Bak Yiğit. Dikkat et kardeşim. Harbi dikkat et.
Tamam abi. Tamam, merak etme sen. Savcıyım ben ya. Hadi. Eyvallah.
Var mı bir hareket?
Operasyonu yapan savcıyı arıyorlar.
Sen bir şey demedin değil mi?
Tabii ki demedim. İçlerindeki çürük elmayı. Yani savcıya haber vereni arıyorlar. Galiba da buldular. Bizle uğraşamazlar yani bir süre. Ama bir süre. Bir haftaya paramı hazır et dedi. Nasıl bulacaksak artık.
Tamam, sıkıntı yok. Hallederiz bir şekilde. Neredesin sen?
Şantiyeye gidiyorum. İşlerle ilgilenmek lazım değil mi? Belki bir devir mevir bir şey yaparız.
Tamam.